Dokuzuncu sorumuzda işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen işlemimize bakarsak birinci parantezimizde arkadaşlar bize dokuz üzeri altı demiş. dokuz üzeri altıyı üç üzeri üçün karesinin altıncı kuvveti şeklinde yazabiliriz. Çarpı üslü sayılarda bölme işlemini çarpmaya dönüştürürken taban aynı kalıp üssün işaretini değiştiriyoruz. Yani sayımızı ters çeviriyoruz. Bölü dedik. yirmi yedi üç üzeri üç ve üç üzeri üçün altıncı kuvveti çarpı yine üçün karesinin ters çevirdik ve eksi altıncı kuvveti dedik. Bu bizim birinci parantezimiz. Şimdi ikinci parantez içerisindeki işlemi düzenlersek eğer yirmi beş, beşin karesi, bir de bunun dördüncü kuvveti var diyor. Bölme işlemi olduğu için çarpı dedik ve sayımızı çarpma işlemine göre ters çevirerek üstünün negatif ifadesini aldık. Bölü on dediğimiz zaman on iki çarpı beştir arkadaşlar. on üzeri dört, iki üzeri dört çarpı beş üzeri dört şeklinde yazabiliriz. Çarpı iki üzeri yine eksi dört olarak çarpma işlemine çevirdik. Şimdi burada işlemimizi yapalım. Parantez çarpı demekti. iki çarpı altı on iki, üç üzeri on iki. Çarpım durumundaysa tabanlar eşitse üstleri toplayabiliriz. Yani üç üzeri on iki eksi altıdan altı bölü, burada da aynı şekilde çarpı dedik. üç üzeri on sekiz çarpı üç üzeri eksi on iki topladığımızda üç üzeri altı ifadesini buluyoruz. Çarpı dedik, ikincisine bakalım. Burası beş üzeri sekiz, beş üzeri eksi dört, sekiz eksi dörtten beş üzeri dört. Burada iki üzeri dört ve iki üzeri eksi dört üstlerini topladığımız zaman sıfır, iki üzeri sıfır birdir. Yani bu ifadeler birbirini sadeleştirir ve beş üzeri dört ifadesi kalır. Şimdi arkadaşlar üç üzeri altı, üç üzeri altı birbirini sadeleştirir bir ve diğer kesrimiz de birbirini sadeleştirdi, bir kaldı. bir çarpı bir sonucumuz bir, yani A seçeneği.